Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Özlem Akçin. Bugüne kadar size bungalov, küçük ev, gezi videolarıyla geldim. Bu sefer bambaşka farklı bir konseptle karşınızdayım. Villa tatili yapabileceğiniz harika bir yer tanıtacağım size bu videomda. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Burası iki yüz yirmi metrekarelik kocaman bir villa. Hadi gelin bahçedeki havuza bakalım. Villaların hiçbirisi birbirini görmüyor. Bu bahçe kısmı ailenizle, arkadaşlarınızla kalabalık bir şekilde burada doğa içerisinde gayet keyifli bir şekilde tatil yapabileceğiniz bir ortam var. Burayı kesinlikle öneriyorum. Burası doğa içerisinde böyle gizli saklı kalmış bir yer. Vaveyla Lake Park Resort olarak geçiyor. yedi yirmi dört güvenliği sağlanmış. on bir tane, aslında on iki tane villa var ama bir tanesini işletme olarak kullanıyorlar. on bir tane villanın olduğu çok güzel, çok harika bir yer burası. Özellikle videonun ilerleyen dakikalarında da göreceksiniz. Her villanın içerisinde kendilerine ait, kendilerine özel havuzu var. Buranın en büyük özelliği o. Ve her villanın bahçesi kendine özel bir konumda, izole edilmiş bir konumda tasarlanmış. Yani villaların birbirinin bahçesini hiçbir şekilde göremiyorlar. O yüzden buraya gelip ailenizle gayet rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde doğa içerisinde güzel bir şekilde tatil yapabilirsiniz. Bu sefer bu videomun farklı olduğunu söylemiştim size. Evlerin içinde gezeceğiz. Her detayı size göstereceğim. Özellikle havuz detayını göstereceğim. Hiç merak etmeyin ama öncelikle buranın bahçesini, böyle yürüyüş parkurunu, diğer detaylarını da göstermek istiyorum.
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits.
Buraları gösteriyorum size ama gerçekten villaların içi çok güzel. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. Villaların içinden çıkmak istemeyeceksiniz. Havuzu gerçekten çok keyifli. Şimdi yolun sonuna doğru geldik. Böyle villaları yan yana sırayla konuşlandırmışlar buraya. Çok da şık görünüyor gerçekten. Dışarıdan da içeriden de villalar. Çok keyifli. Yolun sonunda da şu arkamda gördüğünüz gibi çocuklar için bir park alanı buraya kurmuşlar. Şöyle yeşil alana, böyle ağaçların içerisinde, zaten yolun sonunda da görüyorsunuz. Arka taraf tamamen orman. Burası aslında ormanın içerisinde kurulmuş bir yer. Böyle villalardan da sürekli etraftan, villanın içerisinde camlardan olsun, balkondan olsun, havuzdan olsun ormanın içerisinde olduğunuzu sürekli hissettiriyor bulunduğunuz ortam. Şimdi çocuk park alanının hemen yanında da şark köşesi bulunuyor. Oraya doğru gidelim. Oraya da bir bakalım neler varmış.
Çok güzel görünüyor değil mi? Şark köşesi. Ben bu ortamları, böyle şeyleri zaten çok seviyorum. Çok güzel. Burada böyle kalabalık bir şekilde oturmak da çok keyifli olacaktır. Buraya böyle arkadaşlarınızla da gelebilirsiniz. Villaları tek bir şekilde, komple size ait bir şekilde arkadaşlarınızla, ailenizle direkt dışarıdan izole bir şekilde kiralayıp konaklayabilirsiniz. Bu ortak alanları da kullanabilirsiniz. Buralarda ortak alan olarak tasarlanmış, dizayn edilmiş. Burası konum olarak Sapanca Gölü'ne çok yakın. Buraya geldiğinizde tamamen burada kalmanıza gerek yok. Dışarıya da çıkmak isterseniz Sapanca Gölü'ne çok yakın bir konumda olması da güzel bir avantaj. Gölün kenarında çok güzel restoranlar var. Bilmeyenler için de onu da söyleyeyim. Restoranlara gidebilirsiniz akşam yemeği için. Villaların içerisinde mutfakları bulunuyor ama ben hazır yiyeceğim derseniz eğer gölün kenarındaki restoranlara gidebilirsiniz. Aynı zamanda Maşukiye'ye de gidebilirsiniz. Sapanca Gölü kadar yakın bir konumda olmasa da Maşukiye'ye de yakın bir konumda. on beş dakika kadar mesafede. Maşukiye'ye giderseniz alabalık yemeyi unutmayın. Ben orada alabalık yemeyi çok seviyorum. <laughs> İsterseniz yavaş yavaş en merak ettiğiniz kısma, evin içine geçelim. Evin içini detaylı bir şekilde gezelim, görelim. Havuz detayına bakalım. Hadi hep beraber evin içine doğru gidelim. Hadi gelin sizi daha fazla meraklandırmadan evimizin içini gezelim. Evin içine girer girmez bakın şu noktadan giriş yaptım. Hemen bir lavabo var burada. Bu bölümde tuvalet bulunuyor. Evin içinde bu arada çok fazla <laughs> tuvalet var. Birbirinizi kaybedebilirsiniz söyleyeyim, kocaman bir ev. Hemen tuvaletin arkasında da şöyle iki kişinin yatabileceği tek kişilik yatakları olan ve gardırobu olan bir oda var. Bu oda bu arada havuza bakıyor. Şöyle bir havuzu var ki bahçede çok güzel. Orayı da göstereceğim size. Bu odada iki kişi gayet rahatça kalabilir. Odaların içi evin içi gibi çok ferah. Kliması da var tabii ki odada. Böyle gayet bu oda çok güzelmiş. Bence bu odaya, bu eve gelirseniz bu odada kalın. Havuz manzarası var çünkü. Odanın içerisinde kliması, yatakları, gardırobu olan ferah, gayet güzel bir oda. Buranın ardından da diğer odaları gezmeye gidelim hadi bakalım. Şöyle eve girer girmez hemen tuvaletin karşısında da böyle ayakkabılarınızı koyabileceğiniz kocaman bir dolap var. Gayet büyük. Bu ev bu arada arkadaşlar, bu eve sekiz kişi gelebilirsiniz. sekiz kişiye kadar burada rezervasyon alıyorlar. Yani bu villayı komple sekiz arkadaş toplanıp kiralayabilirsiniz. Öyle olunca çok da uygun oluyor fiyat, benden söylemesi. Şöyle bir de salon kısmı var.
Burası da oldukça ferah. Şöyle iki tane koltuk var. Boydan boya bir camı bulunuyor. Burası da bahçeye bakıyor. Buradan bahçeye çıkabiliyorsunuz. Size bahçeyi gezdireceğim ama ben öncelikle evin içini detaylı bir şekilde gezelim, görelim istiyorum. Her detayını göstermeye çalışıyorum size. Bu salon kısmında Amerikan mutfak var. Mutfakta ihtiyacınız olabilecek hemen hemen her şeyi ben şu anda görüyorum. Kettle'ından fırınına, dört gözlü ocağına kadar her detay düşünülmüş. Şurada bir de çamaşır makinesi bulunuyor. Dolapların içerisini gösterecek olursam size, gelecek olanlar için bu detaylar bence çok önemli oluyor. Bardakları bile var. Buraya böyle işte birinci dereceden ihtiyaçlarınız haricinde mutfak ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz tabaklar, bardaklar da bulunuyor. Hatta çekmecelerde çatal kaşık bile bulunuyor. Buraya gelecek olanlara da bu detayı söylemiş olayım. Buzdolabı var burada. Buzdolabının içi tabii ki boş. Kendiniz dolduracaksınız. Büyük bir buzdolabı bulunuyor. Bu arada burası iki yüz yirmi metrekarelik kocaman bir villa. Üst katları da var. Son hızla hadi gelin evimizi gezmeye devam edelim. Yukarıya çıktığımda da görüyorum çok fazla oda var. Sağda solda her tarafta labirent gibi gerçekten. Bu arada sesim yankı yapıyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor ses. Gelin bakalım odaları tek tek dolaşalım. Yine burada da böyle aşağıda iki kişinin kalacağı bir oda vardı. Burada da tek kişinin kalabileceği bir oda var. Odanın içerisinde böyle tek kişinin kalabileceği, yatabileceği yatağı, komodini ve gardırobu bulunuyor. Hop, elimden kaydı. Oda aslında bence tek kişi değil de gayet iki kişinin de kalabileceği büyüklükte, çok ferah. Odalarda aynı zamanda ferahlık olsun diye pencereler de var ve her odada klima olduğunu görüyorum. O da çok önemli bir detay. Yani lüks tatil bu şekilde oluyormuş. <laughs> Tek kişilik odanın karşı tarafında da iki kişinin kalabileceği bir oda var burada da. Bu arada bu odanın da şöyle bir özelliği var. Buradan böyle balkona çıkıyorsunuz. Ben bu perdeyi açmayı unutmuşum size. Hemen bu perdeyi açayım. Perde hop şu şekilde. Wow, burası çok güzel. Bu balkondan havuzu izleyebiliyorsunuz. Havuz manzarası var. Havuz detayı gerçekten çok güzel düşünülmüş. Buranın en büyük özelliği her villanın kendine özel, kendine ait havuzunun olması ve villaların hiçbiri birbirini görmüyor. Bu da en büyük özelliğine ek olsun. Bu arada bu iki kişilik odanın kendine ait bir banyosu bulunuyor. E, banyosu ve tuvaleti. İçeride duşakabin ve klozet var. Üst kattaki iki odayı gösterdikten sonra devam ediyoruz. Bu arada çok büyük olduğunu söylemiştim. Gez gez bitmiyor. Burada villanın içerisinde odaya ait değil de umumi kullanılacak bir tuvalet banyo kısmı var. Buranın duşakabini Bayağı büyük. Şöyle sürgülü ve içi gayet geniş olan bir duşakabin var. Klozeti ve lavabo detayı bulunuyor. Lavabonun altında da şöyle bir dolabı bulunuyor. Şimdi ikinci katta olan bir diğer odaya geçtik. Burada da çift kişilik karyola bulunan bir oda bulunuyor. Bu oda da çok ferah. Odaların hepsi gerçekten çok ferah. Şu kısmı göstermek istiyorum size. Burada kocaman bir gardırop bulunuyor. Gardırobun içi boş tabii ki. Gelen misafirler dolduracak. <laughs> Kapatalım. Evin iki katını dolaştık. En üst katta da teras bulunuyor ama oraya çıkmayacağım. Hadi gelin hep birlikte tüm hızla, tüm hızımızla bahçedeki havuza bakalım. Hemen bir atlama hissiyatı bende. <laughs> Çok güzel. Buranın gerçekten en önemli özelliği böyle kendinize ait havuzunun oluşu. Havuz hiç de öyle çok da küçük değil. Gayet güzel, temiz, temiz görünüyor. Çok keyifli bir bahçesi var. Bahçede havuzun haricinde başka detaylar da var. Onları da göstermek istiyorum size. Şöyle güzel bir salıncağı ve şezlongları bulunuyor. Şöyle buraya gelip mangalınızı yapabileceğiniz barbeküsü, oturabileceğiniz şöyle bir alanı ve böyle bahçede gayet hep birlikte partileyebileceğiniz güzel bir alanı bulunuyor. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Benim bu videom diğer videolarımdan biraz farklı oldu. Beni daha önceki videolarımdan takip edenler çok iyi bilirler. Daha çok böyle küçük evler, minimalist yaşamı, bungalov evleri tanıtıyordum size, anlatıyordum, gösteriyordum. Bu sefer güzel, lüks bir villa tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Burası Sapanca'da bulunuyor. İstanbul'a da çok yakın bir konumda. Buraya gelebilirsiniz. Buranın linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan kendilerine ulaşıp rezervasyon yaptırabilirsiniz. Ama şunu hatırlatayım, rezervasyonda kesinlikle erken davranın çünkü yer bulamıyorsunuz. Ben de şu anda inanın böyle çok kısa bir vakitte hemen çekimimi yapıyorum. Müşterisi var yani. Burayla ilgili bütün sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu haftalık da benden bu kadar. Kanalıma abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.